Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Ben Erkan. Bugün sizlerle e, bir oyun ya da program videosu karşınızda değilim. E, bu video bir bilgilendirme videosu olacak. Ne için bilgilendireceğim? E, bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu e, videolarımda hani e, yüklediğim, şu ana kadar yüklediğim videolarımdaki sesim e, kaliteli bir ses değildi. Yani e, iyi bir ses değildi. E, neden iyi değildi arkadaşlar? Çünkü e, laptopumun kamerasıyla kaydediyordum o sesi. E, normal olarak da hani iyi bir ses çıkmıyordu. E, yeni bir mikrofon aldım arkadaşlar ben de e, sizlere daha iyi bir ses sunabilmek için. E, inşallah şu, şu anki sesim gayet iyidir. E, öyle umuyorum, umut ediyorum. E, bilgilendirmem bu kadar arkadaşlar. E, abi de şu videolarım hakkında biraz bilgi vereyim arkadaşlar. E, FIFA on dört kariyerinde arkadaşlar e, birinci bölümü e, yüklemiştim, hani hazırlayıp yüklemiştim hesabıma. Bundan bir hafta önce, önceki hafta. E, ikinci bölümde çektim arkadaşlar. E, şuradaydı galiba, dur. E, evet, burada arkadaşlar e, yirmi altı buçuk gigabaytlık bir boyutu var. E, bunu ben arkadaşlar Movie Maker'la sıkıştıracağım. Ee, daha sonra kanalıma yükleyeceğim. Ama arkadaşlar bu biraz zaman alıyor. Ee, bir iki üç gün içinde kanalımda olur çok büyük ihtimal. FIFA on dört kariyerinin ikinci bölümü. Büyük, büyük ihtimal, yani sürpriz olmazsa yüklerim. Ee, bunu da verdik arkadaşlar bu bilgiyle. Ee, videomu ben burada sonlandırayım arkadaşlar. Ee, inşallah yeni sesimi, daha doğrusu yeni sesim değil de yeni mikrofonumu e, beğenmişsinizdir. İnşallah iyi bir ses e, veriyordur. E, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. E, izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize iyi günler.